Günaydın robot severler. 25 Eylül 2023 Pazartesi, 10 ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda. Şırnak 19,04, Şanlıurfa 27,93, İzmir 27,73, İstanbul 23,73, Çorum 15,87, Çankırı 15,4, Çanakkale 21,07, Zonguldak 14,86, Yozgat 17,19, Yalova 24,52, Van 13,64, Uşak 20,99, Tunceli 21,64, Trabzon 20,05, Tokat 11,64, Tekirdağ 22,64, Sivas 16,49, Sinop 17,33, Siirt 24,71, Samsun 17,87, Sakarya 18,22, Rize 11,13, Osmaniye 25,14, Ordu 12,08, Niğde 16,7, Nevşehir 19,56, Muş 17,43, Muğla 20,94, Mersin 28,38, Mardin 23,85, Manisa 22,57, Malatya 11,03, Kırşehir 19,1, Kırıkkale 17,65, Kırklareli 22,99, Kütahya 16,79, Konya 16,71, Kocaeli 23,26, Kilis 24,13, Kayseri 17,01, Kastamonu 13,88, Kars 11,34, Karaman 17,25, Karabük 18,08, Kahramanmaraş 18,46, İ yumuşak G D I R 22,55, Isparta 18,61, Hatay 16,46, Hakkari 14,12, Gümüşhane 11,41, Giresun 7,74, Gaziantep 22,96, Eskişehir 17,44, Erzurum 18,82, Erzincan 19,28, Elazığ 21,54, Edirne 24,33, Düzce 20,0, Diyarbakır 21,99, Denizli 24,45, Bursa 17,02, Burdur 16,39, Bolu 14,83, Bitlis 15,94, Bingöl 20,12, Bilecik 17,79, Bayburt 13,02, Batman 18,89, Bartın 14,44, Balıkesir 20,29, Ağrı 15,61, Aydın 22,79, Artvin 17,34, Ardahan 10,19, Antalya 26,72, Ankara 21,52, Amasya 16,82, Aksaray 18,78, Afyonkarahisar 18,73, Adıyaman 26,82, Adana 24,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Sivas Pazar açık 14,1. Pazartesi açık 12,32. Salı kapalı 13,12. Sinop Pazar açık 16,9. Pazartesi açık 15,56. Salı parçalı az bulutlu 15,16. Siirt Pazar açık 24,24. Pazartesi az bulutlu 23,21. Salı açık 23,53. Samsun Pazar açık 18,13. Pazartesi açık 17,72. Salı parçalı bulutlu 17,18. Sakarya Pazar açık 17,0. Pazartesi kapalı 18,29. Salı parçalı az bulutlu 16,69. Rize Pazar açık 10,07. Pazartesi az bulutlu 9,57. Salı az bulutlu 10,43. Ordu Pazar açık 11,58. Pazartesi açık 11,32. Salı parçalı bulutlu 10,98. Niğde Pazar açık 17,72. Pazartesi açık 16,65. Salı açık 16,65.
Nevşehir Pazar açık 18,86. Pazartesi az bulutlu 18,01. Salı kapalı 18,01. Muş Pazar parçalı az bulutlu 16,65. Pazartesi parçalı az bulutlu 14,18. Salı az bulutlu 16,08. Muğla Pazar az bulutlu 21,02. Pazartesi açık 19,79. Salı parçalı az bulutlu 18,15. Mardin Pazar açık 24,21. Pazartesi açık 24,82. Salı açık 23,94. Kahramanmaraş Pazar parçalı az bulutlu 18,08. Pazartesi açık 17,31. Salı açık 16,81. Manisa Pazar az bulutlu 21,03. Pazartesi açık 19,15. Salı az bulutlu 18,53. Malatya Pazar açık 22,14. Pazartesi açık 20,67. Salı parçalı bulutlu 20,67. Kütahya Pazar açık 17,24. Pazartesi parçalı az bulutlu 17,55. Salı açık 16,44. Konya Pazar açık 19,33. Pazartesi parçalı bulutlu 19,92. Salı açık 19,39. Kocaeli Pazar açık 16,88. Pazartesi kapalı 18,31. Salı kapalı 17,5. Kırşehir Pazar açık 19,28. Pazartesi parçalı az bulutlu 18,08. Salı kapalı 18,06. Kırklareli Pazar az bulutlu 19,5. Pazartesi kapalı 19,7. Salı kapalı 18,89. Kayseri Pazar açık 21,12. Pazartesi açık 20,26. Salı parçalı bulutlu 19,92. Kastamonu Pazar açık 14,51. Pazartesi açık 13,63. Salı parçalı az bulutlu 12,23. Kars Pazar parçalı bulutlu 11,0. Pazartesi parçalı az bulutlu 10,3. Salı parçalı az bulutlu 10,29.
İzmir Pazar parçalı bulutlu 25,36. Pazartesi açık 23,17. Salı parçalı bulutlu 22,38. İstanbul Pazar açık 21,07. Pazartesi kapalı 21,34. Salı kapalı 21,9. Mersin Pazar açık 27,0. Pazartesi açık 26,03. Salı açık 25,33. Isparta Pazar açık 19,63. Pazartesi açık 20,46. Salı kapalı 19,36. Hatay Pazar açık 16,48. Pazartesi açık 15,81. Salı açık 15,51. Hakkari Pazar açık 12,98. Pazartesi parçalı az bulutlu 11,01. Salı az bulutlu 12,01. Gümüşhane Pazar açık 11,3. Pazartesi açık 9,36. Salı parçalı az bulutlu 10,26. Giresun Pazar açık 7,06. Pazartesi açık 5,39. Salı parçalı bulutlu 6,29. Gaziantep Pazar açık 24,03. Pazartesi açık 23,3. Salı açık 23,27. Eskişehir Pazar açık 18,78. Pazartesi parçalı bulutlu 18,93. Salı az bulutlu 16,92. Erzurum Pazar hafif yağmur 12,56. Pazartesi açık 11,39. Salı parçalı az bulutlu 12,69. Erzincan Pazar açık 17,1. Pazartesi açık 17,23. Salı parçalı bulutlu 18,43. Elazığ Pazar açık 21,57. Pazartesi açık 20,96. Salı parçalı az bulutlu 20,29. Edirne Pazar kapalı 21,84. Pazartesi kapalı 20,69. Salı kapalı 20,32. Diyarbakır Pazar açık 26,45. Pazartesi açık 26,17. Salı açık 25,93. Denizli Pazar az bulutlu 24,0. Pazartesi açık 23,65. Salı açık 23,26. Çorum Pazar açık 15,89. Pazartesi açık 14,42. Salı kapalı 14,02. Çankırı Pazar açık 16,18.
Pazartesi az bulutlu 15,19. Salı kapalı 14,47. Çanakkale Pazar kapalı 17,79. Pazartesi parçalı az bulutlu 18,34. Salı kapalı 17,56. Bursa Pazar az bulutlu 17,98. Pazartesi parçalı az bulutlu 17,73. Salı az bulutlu 16,38. Burdur Pazar açık 23,26. Pazartesi açık 23,99. Salı az bulutlu 22,79. Bolu Pazar açık 15,35. Pazartesi kapalı 16,08. Salı parçalı az bulutlu 14,27. Bitlis Pazar açık 15,16. Pazartesi kapalı 14,39. Salı az bulutlu 14,59. Bingöl Pazar açık 18,34. Pazartesi açık 19,17. Salı parçalı bulutlu 19,26. Bilecik Pazar açık 16,38. Pazartesi kapalı 16,17. Salı açık 13,6. Balıkesir Pazar açık 18,98. Pazartesi açık 17,71. Salı kapalı 16,5. Aydın Pazar az bulutlu 21,31. Pazartesi açık 19,74. Salı parçalı bulutlu 18,93. Artvin Pazar açık 15,32. Pazartesi açık 14,55. Salı açık 16,04. Antalya Pazar açık 27,86. Pazartesi açık 27,33. Salı açık 26,37. Ankara Pazar açık 19,83. Pazartesi kapalı 20,96. Salı kapalı 21,16. Amasya Pazar açık 17,79. Pazartesi açık 16,32. Salı kapalı 16,01. Ağrı Pazar hafif yağmur 14,57. Pazartesi açık 12,3. Salı parçalı bulutlu 14,09. Afyonkarahisar Pazar açık 19,75. Pazartesi az bulutlu 20,38. Salı parçalı bulutlu 19,68. Adıyaman Pazar açık 26,45.
Pazartesi açık 26,57. Salı açık 25,67. Adana Pazar açık 25,2. Pazartesi açık 25,12. Salı açık 25,33. Düzce Pazar açık 19,87. Pazartesi parçalı bulutlu 20,21. Salı parçalı bulutlu 18,27. Osmaniye Pazar açık 24,78. Pazartesi açık 24,19. Salı açık 23,61. Kilis Pazar açık 26,55. Pazartesi açık 25,84. Salı açık 25,06. Karabük Pazar açık 19,79. Pazartesi açık 20,85. Salı kapalı 19,3. Yalova Pazar az bulutlu 21,84. Pazartesi kapalı 21,75. Salı parçalı bulutlu 20,3. İ yumuşak G D I R Pazar hafif yağmur 20,98. Pazartesi kapalı 18,05. Salı açık 19,33. Ardahan Pazar orta şiddetli yağmur 9,87. Pazartesi hafif yağmur 11,1. Salı parçalı az bulutlu 10,68. Bartın Pazar açık 15,02. Pazartesi açık 15,45. Salı parçalı bulutlu 14,41. Şırnak Pazar açık 21,29. Pazartesi açık 21,05. Salı açık 20,97. Batman Pazar açık 29,18. Pazartesi açık 28,46. Salı açık 28,39. Kırıkkale Pazar açık 18,83. Pazartesi açık 19,2. Salı kapalı 18,89. Karaman Pazar açık 19,8. Pazartesi az bulutlu 20,3. Salı açık 18,82. Bayburt Pazar hafif yağmur 16,39. Pazartesi açık 12,53. Salı parçalı az bulutlu 13,93. Aksaray Pazar açık 21,41. Pazartesi açık 22,85. Salı parçalı bulutlu 22,38. Zonguldak Pazar açık 15,01. Pazartesi açık 15,21. Salı kapalı 13,93.
Yozgat Pazar açık 18,98. Pazartesi açık 17,84. Salı parçalı bulutlu 17,73. Van Pazar az bulutlu 19,61. Pazartesi hafif yağmur 16,54. Salı parçalı bulutlu 19,28. Uşak Pazar parçalı az bulutlu 23,67. Pazartesi parçalı bulutlu 23,41. Salı parçalı bulutlu 22,83. Şanlıurfa Pazar açık 29,49. Pazartesi açık 28,54. Salı açık 28,36. Tunceli Pazar az bulutlu 22,0. Pazartesi az bulutlu 22,13. Salı açık 21,22. Trabzon Pazar açık 18,37. Pazartesi açık 17,59. Salı parçalı az bulutlu 17,69. Tokat Pazar açık 12,37. Pazartesi açık 11,07. Salı parçalı az bulutlu 10,59. Tekirdağ Pazar parçalı bulutlu 22,21. Pazartesi kapalı 21,88. Salı kapalı 21,04. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 1. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 2. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 3. Rize, Hava Kalite İndeksi, 1. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 2. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 2. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 3. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 2. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 2. Konya, Hava Kalite İndeksi, 1. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 2. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 2. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 2. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 1. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 2. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 2. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 2. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 1. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 3.
Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 2. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 1. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 1. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 3. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 1. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 2. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 2. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 2. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 2. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 1. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 3. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 1. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 2. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 1. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 2. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 2. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 2. Artvin, Hava Kalite İndeksi, 1. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 2. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 1. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Adana, Hava Kalite İndeksi, 3. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 3. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 3. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 2. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 2. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 1. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 1. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 2. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 2. Batman, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 2. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 2. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 2. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 2. Van, Hava Kalite İndeksi, 2. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 1. Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 2. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 2. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 2. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 1. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 2. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.